Güzel yurdumun güzel insanları, sizlere bugün Niks 200 Pro yeni versiyonlu, 2021 versiyonlu, 8 programlı, bunun bir eski versiyonlusu vardı. Düğmeli dokunmatik ekran şeyinde. Bu yeni işlemcisi daha güçlü, daha derine inmesi için yeni tasarım, öyle söyleyelim. Derinlik tespitini yine antenlerden alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, su, elmas, bronz, bakır ve nugget altın parçacıkları bulma özelliğine sahiptir. Altın, gümüş metallerde maksimum 10 metre. Diğer su sondaj çalışmasında da maksimum 100-150 metre derinlik alma imkanınız var. Şimdi cihazımızı arazi test çalışmasını yapalım. Altın konumuna getirdik. Enter'a bastık. Cihazımız sadece altın frekansını, altın külersini, altını bulur. Antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Derinlik tespitini altında normal 10 metreye kadar alma imkanınız var. Her bir boğumu 2 metredir. 500 metre mesafede tarama yapar. 10 metre altını bulur. Şimdi test amaçlı altınımızı şöyle bıraktık. Bakın normal cihaz taramasını yapıyor. Ne sağa işte ne sağa ne sola. Bu şekilde tarama yaptığı zaman altın neredeyse onun yönünü veriyor. Şimdi geldik sağ çapraza. Altın yönünü veriyor. Üzerine geldiği zaman da 360 derece dönüyor. Ürün profesyonel bir cihazdır. Bakın normal tuttuğumuzda dönüyor. Şimdi bu ürünü biraz önce derinlik tespitini söylemiştim. Antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Derinlik tespitini bu şekilde alıyoruz. Şimdi gümüş külersine geliyoruz. Türkiye piyasasında ikinci olmayan bir üründür. Profesyoneldir. N11 mağazamızda kredi kartını alabilirsiniz. Alantaramaburada.com sitemizden taksitli alma imkanınız vardır. Gümüşümüz de burada. Ben açılıyorum. Bakın altın orada. Biraz önce bırakmıştık. Şimdi ona hiçbir şekilde tepki vermiyor. Çünkü altın külersine değil, gümüş külersine almıştık. Cihazımız direkt gümüş bölümüne verdi. Şimdi altının üzerine doğru yürüyorum. Bakın normal hiçbir şekilde altının şeyine tepki yok. Gümüş frekansını seçtiğimiz için direkt gümüşte.
Gümüşün üzerine geldiği zaman da 360 derece dönüyor. Bu ürünü biraz önce anlattığım gibi Hedef Dedektör bünyesinde Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Ben Hedef Dedektör'den Taner Taşkın. Cihazın sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açıktır. Takıldığınız bir şey olursa alo deyin. Buradan da size yardımcı olabilirim. Bir de şunu anlatayım. Mineral olayında da şimdi altın, şimdi gümüş <laughs> cihazı kapatıyorum. Mineral toprak olduğu zaman cihaz şöyle hani sağ sol bu şekilde sağ sol yaptığı zaman burada mineral toprak söz konusu yoktur. Ama hızlı bir şekilde dönüyorsa toprak arazisinde mineral toprak var demektir. Yani buradan uzak durun. Bir daha orada işlem yapmayın. İyi günler Hedef Dedektör. Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere pinpointer, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada 10-15, objenin büyüklüğüne göre maksimum 25 ile 50 santim arasında ayrımsız bir şekilde metale duyarlı öter. Şimdi bu ürünün 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli, bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın metalimiz var. Altın gümüş metalimiz var. Normal açtım. Şu şekilde. Bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum 20 santimden bu üründen her türlü verim alabilirsiniz. Yani kalkıp da pahalı cihaza da o kadar para vermenize gerek yok. Hedef Dedektör'de bizim alantaramaburada.com sitemizden alabilirsiniz. Veyahut da PTT Kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. 2 sene servis garantilidir. Artı N11 mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alantaramaburada.com'dan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84 84. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.